Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu. Kaftancıoğlu sık sık gündeme gelen birisi. Gündeme geldiği olayları bir kenara bırakırsak parti içindeki etkinliği ve kilit rolüyle pek gündeme gelmeyen Kaftancıoğlu parti içindeki bazı tartışmalara direkt etken oluyor. Öyle ki milletvekili istifalarına kadar bu tartışmalar uzanabiliyor. Geçtiğimiz günlerde CHP'den 3 milletvekilinin istifasının ana etkenlerinden biri olarak Canan Kaftancıoğlu gösteriliyor. Sosyal medya paylaşımları, katıldığı eylemler ve protestolar onu şüphesiz parti içinde etkin bir isim haline getiriyor. Peki Canan Kaftancıoğlu parti içindeki bu kilit güce nasıl ulaştı? Sizler için Canan Kaftancıoğlu'nu araştırdık. Peki Canan Kaftancıoğlu kimdir? Canan Kaftancıoğlu 3 Şubat 1972'de Ordu'da doğan Canan Kaftancıoğlu'nun hayat hikayesi şöyle. Ordu'nun Mesudiye ilçesi Çiftlik Sarıca köyünde ilkokul öğretmeni bir baba ve ev hanımı bir annenin ikinci çocuğu olarak doğdu. İlk, orta ve lise eğitimini Ordu'da tamamladıktan sonra 1995'te İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldu. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nda vaka taraması yaptığı, işkence olgularının adli tıbbi değerlendirilmesi teziyle ihtisasını tamamladı. Sivas Suşehri Devlet Hastanesi'nde acil hekimi olarak görev yaptığı dönemde Doktor Ali Naki Kaftancıoğlu ile tanıştı ve 2001 yılında evlendi. 2011-2012 yılları arasında Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Basın, Kültür ve İletişimden Sorumlu İl Başkan Yardımcılığı, 2012-2014 yıllarında ise İl Başkan Vekilliği görevlerini yapmıştır. 2014 seçimlerinde Maltepe Belediye Başkanı adayı oldu. 13 Ocak 2018'de yapılan Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul 36. Olağan İl Kongresi'nde İstanbul İl Başkanı seçildi. Kaftancıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı olduktan sonra sosyal medyadaki paylaşımları nedeniyle hakkında soruşturma açıldı. Paylaşımlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tepkisine neden olurken kendi partisinin yanı sıra HDP'den de Kaftancıoğlu'nu destekleyen açıklamalar geldi. Kendisi de bir paylaşımdan dolayı Erdoğan'dan özür dilemiştir. Toplumsal Bellek platformunun kurucuları arasında yer aldı. Kaftancıoğlu 9 Eylül'de video konferansla gerçekleştirilen Taksim toplantılarındaki 1,5 saatlik konuşmasında Atatürk'ü 3 kez Gazi Mustafa Kemal olarak andı. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkan Vekili Uluç Gürkan'ın Atatürk adını kullanmamak tercihiniz mi sorusuna kişilerin isimlerinden söz ederken belirli alışkanlıklarla bunların özel atıflarla kategorize edilmesine karşıyım. Yıllardır kullandığım gibi bu şekilde ifade etmek kendimi ait hissettiğim bir ifade olduğu için tercih ediyorum cevabını vermiştir.
Bu olay gündem olmuş ve parti içindeki tartışmalarda Kaftancıoğlu hedef olmuştur. Faili meçhul cinayetleri işlediği Benim Babam Bir Kahramandı isimli derleme kitabı bulunmaktadır. Ümit Kaftancıoğlu Öykü Yarışması Düzenleme Komitesi'ndedir. Birleşik Haziran Hareketi Yürütme Kurulu üyesidir. Ümit Kaftancıoğlu'nun oğlu Ali Naki Kaftancıoğlu ile evlidir. Çağım Işık isminde bir kızı vardır.